Bugünlerde çok iyiydi her şey. Gün batıyor, güneş doğuyor. Zaman öyle böyle geçiyordu çok hızlı bir şekilde. Aslında hiç geçmiyor gibiydi. Yarın olduğunda öbürsü günü bekliyorduk. Zaman bizden çok şeyleri götürüyordu. Biz bunun farkına varamıyorduk. Öyle bir gündü ki o gün, hayat sana bir gerçeği anlatmak, bir gerçeğin burnunun ucunda olduğunu gösteriyordu adeta. Ve bir sevdiğin ölümün pençesinde ellerinle koyuyordun toprağa. Bir şeylerin farkına varıyorsun. Bir şeyler oluyor. Bu bir şeylere işaret olmalı diyorsun kendi kendine. Ama yine de kavrayamıyorsun. Bocalıyorsun, durduğun yerde sarsılıyorsun. Kafanda bir soru işareti ama yine devam ediyorsun. Yine unutuyorsun. Yine hayatın içine dalıp gidiyorsun. Sonra tekrar çevrende, sevdiğin ailende yine bir cenaze duyuyorsun. Yine bocalıyorsun, bunu hatırlıyordun. Yine olmuştu. Yine bu anı yaşamıştın. Bu sefer üzüntü içinde oluyorsun. Daha çok üzülüyorsun. Bunda bir hikmet, bunda bir rahmet, bunda bir şey var diyorsun. Düşünmeye başlıyorsun. Anlamaya çalışıyorsun. Dün bu insan benimleydi. Dün uzaktaydı, telefonla konuşuyorduk. Daha geçen sokakta görmüştüm. Onlar ölümlü. Biz kendimizi ölümsüz gibi görüyoruz.
Sonraları anlıyoruz. Onların bizim gibi hesapları vardı. Bütün hesapları yarım kaldı.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد.